İstasyona yani e, dördüncü Zırhlı Tugay Komutanlığı tarafına doğru gidiyoruz. İstasyon mahallemize. Akabinde, akabinde geçişte Kıbrıs Mahallesi ve Şafak Mahallesi'nden devam edeceğiz. Taner Mutlu'nun müzikleriyle diyoruz ve ses veriyoruz.
Yanıyorum, tut elimi tut sarı kız ölüyorum. Ecep gelsem nedirler uyanman yaraman yanıyorum. Tut elimi tut sarı kız ölüyorum.
Efendim sağ taraf askeriye bölgesiydi. Sağ taraf askeriye bölgesiydi. dördüncü Zırhlı Tugay Komutanlığı'ydı. Ee, tabii Tugay Komutanlığı gittikten sonra şimdi buralar böyle Toplu Konut İdaresi'ne ait, TOKİ'ye ait bloklarla e, yapıldı. Bloklar yapıldı. altı yüz kırk tane. Akabinde e, bu yaz çekilen kuralarla yüz elli yedi tane daha ek bina yapılıyor ilçemize. TOKİ'ler olarak yapılıyor. Onlar da hak sahiplerine şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Burası İstasyon Mahallesi.
Ölüyorum. Bu gülü sevmiştirler uyanman yaraman yanıyorum. Tut elimi tut sarı kız ölüyorum. Tey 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 tey.
Yavuz Armancı hoş geldin. Leyla Demir hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Güvercin vurdu kalkmaz, kanı sel olmuş akmaz. Bıldır
Sevdiğim kızlar bu yıl yüzüme bakmaz. Bıldır sevdiğim kızlar bu yıl yüzüme bakmaz. Gel beri yar gel beri, gönlümün dilberi.
gel
Bey bey bey.
Koy kadehe ver beni.
Selami Köse hoş geldiniz. Erkan Kürücü kardeş hoş geldin canın yiyeyim.
Yavrusu yuvadadır.
Bir elim yar koynunda, bir elim
duadadır. Bir elim yar koynunda, bir elim duadadır.
Gel beri yar gel beri, gönlümün dilberi.
gel Gerdandan akan teri, koy kadehe ver beni.
Vay vay. İyi yayınlar demiş. Emin Öztürk hoş geldin, sefalar getirdiniz. Emin Öztürk hoş geldin. Ee, efendim Leyla Demir demiş ki teşekkür ederim sayende demiş memleketimizi görüyoruz. Biz teşekkür ederiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Selahattin Taşçınar hoş geldin, sefalar getirdin ağabeyim.
Derde, Aklımı baştan aldı, bana iş var edende.
Baştan aldı Harun Dumluoğlu, İzmir'e selamlar.
Aklımı baştan aldı, bana iş var edende.
Bana işmar eden de oy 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 Emine.
Oy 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 Emine, çekme beni Emine. Ben seni çok severim, imanıma dinime.
Ben seni çok sevirem imanıma dinime.
Oy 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 Emine, çekme beni Emine.
Çekme beni Emine, seni çok imanıma dinime.
Ben seni çok severim, imanıma dinime. Bir kız gördüm yabanir, yabanir bağlı satir. Ben o bezi görende yaralarım savanir. Ben o bezi görende yaralarım savanir. Oy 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 Emine,
Oğuz, Oğuz hoş geldin Oğuz'um. Oğuz Süngerci sefalar getirdin, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim kardeşim. Hayırlı Ramazanlar olsun efendim. Herkese hayırlı Ramazanlar olsun.
beni Emine. Ben seni çok severim, imanıma dinime. Nazike nazike, nişanlıma bakan vay vay nazike. Nişanlım evde yoksa nazike nazike, dağ başına yıkan vay vay nazike. Nişanlım evde yoksa
Efendim Almanya'dan Hasan Bey hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Canan Hanım hoş geldin, sefalar getirdin yayınımıza. Bursa'ya selamlar olsun.
makaslıkta asılı nazike nazike.
Efendim İstasyon Mahallesi'nden geldik. Burası Kıbrıs Mahallesi. Akabinde Şafak Mahallesi'ne geçiş yapacağız. Ekranlarınızın başından ayrılmayın. Aşkale'mizi Ramazan'ın ikinci gününde aracımızla geziyoruz. Bugün hava yağmurlu efendim, röportaj fazla alamıyoruz. Soğuk bir de. Hem de bayağı bir soğuk var. Ee, onun için şöyle araçla Aşkale'yi hep birlikte gezelim değil mi?
Yayınımızda paylaşmayı unutmayınız lütfen. Canlı yayınımızı mutlaka mutlaka paylaşınız. Sizlerden rica ediyoruz. Aytaç Ayık, hacım bu kızla bu tarafa gelsen sahura, ay canın yerem. <laughs> Kardeş inşallah bir dahaki sefere Iğdır'a geliriz. Allah nasip ederse diyeyim kardeşim. Sana şimdiden afiyet olsun.
Benim balam yüreğime yaradır. Gel hanım gülüşüne hayranım, gel hanım bakışına kurbanım. Benim balam gülüşüne hayranım, benim balam oynamana kurbanım.
Hülya Öner, Bursa'ya selamlar olsun Hülya Öner Ergün, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ramazan Kırtan, hayırlı Ramazanlar demiş, çok teşekkür ederiz. Sizlere de hayırlı Ramazanlar diliyorum. Feyyaz Denktaş, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı Ramazanlar olsun efendim. Kıymetli dostlar, burası Aşkale Kıbrıs Mahallesi'nin e, Şafak Mahallesi'ne bağlantı olan köprüsü, Karahasan Çayı üzerinde. E, bu köprüden Şafak Mahallesi'ne geçiş yapıyoruz. Allah nasip ederse Şafak Mahallesi'nden de ilçe merkezine doğru geçip yayınımızı noktalayalım. Evde misafirim var bu arada. Yayınımıza katılanlar efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlı yayınımıza.
Kınalı kavak dibinde, kınalı kavak dibinde,
Kavak dibinde minderin olim, Turan minderin olim.
Turan, o revanın has o revanın has birinci,
Mevlüt Arınç hoş geldiniz. Serdar Gürcü hayırlı Ramazanlar, hoş geldiniz.
olim, Turan hop hopun olim, Turan
Serpil Veysel Acar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Turan gül topun olim,
Bu da anamın evi. <laughs>
Turan nur topun olim, Turan hop hopun olim, Turan nur topun olim, Turan.
Cahit Aksu hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Darıca'ya selamlar olsun.
Turan gelir elinden aç kılıcı, belinden aç kılıcı, belinden. Turan'a bir şey demeyin, Turan'a bir şey demeyin. Yüreği kopar yerinden, yüreği kopar yerinden.
Hop hopun olim Turan, nur topun olim Turan, hop hopun olim Turan, nur topun olim Turan, hop hopun olim Turan, gül topun olim Turan, hop hopun olim Turan, nur topun olim Turan. Bu dere baştan gelir, dökülür taştan gelir. Bu dere baştan gelir,
Efendim e, mezarlığın yanından geçiyoruz. Müziğimizi kapatalım. E, cümle ölmüşlerimizin ruhu için, Allah rızası için birer Fatiha okuyalım. Depremde ölen tüm vatandaşlarımıza da e, Fatiha okumayı unutmayalım lütfen.
dökülür taştan gelir. Yarı güzel olanlar bala mehrette baştan gelir. Yarı güzel olanlar bala mehrette baştan gelir. Sindirin kızlar, sindirin budaklarını. Sindirin kızlar, sindirin budaklarını. Gidim o yarın yanlarına, öpem yanaklarını. Gidim o yarın yanlarına, öpem dudaklarını. El attım dala değdi balam, elim bu dağa geldi. El attım dala değdi balam, elim bu dağa geldi. Ağzım dilim lal olsun balam, ne dedim o yara değdi. Ağzım dilim lal olsun balam, ne dedim o yara değdi. Sindirin kızlar, sindirin budaklarını. Sindirin kızlar, sindirin budaklarını. Gidim o yarın yanlarına, öpem yanaklarını. Gidim o yarın yanlarına, öpem dudaklarını. Hey hey hey! Aladan bakarım ben, çüt ver ver takarım ben.
Tüt ver ver takarım ben. Yar odama gelende su olur akarım ben, su olur akarım ben. Yar odama gelende su olur akarım ben, su olur akarım ben. Ninay ninay naz hanım, çık eyvana gez hanım, çık eyvana gez hanım. Evimize konak gelir, şeker şerbet ez hanım, şeker şerbet ez hanım. Peştim balın al eyle, gülüşün helal eyle, gülüşün helal eyle. Peştim balın itende, sen beni dellal eyle, sen beni dellal eyle. Peştim balın itende, sen beni dellal eyle, sen beni dellal eyle. Ninay ninay naz hanım, çık eyvana gez hanım, çık eyvana gez hanım. Evimize konak gelir, şeker şerbet ez hanım, şeker şerbet ez hanım. Erzurum'un güzeli Neriman, Neriman, Erzurum'un güzeli Neriman, Neriman. Yaktın yandırdın bizi Neriman, Neriman. Yaktın yandırdın bizi Neriman, Neriman. Oy Neriman, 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 Neriman. Kız Neriman, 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 Neriman. Ne dil koydun ne iman, Neriman, Neriman. Ne dil koydun ne iman, Neriman, Neriman. Alanın ardı bayır Neriman, Neriman. Alanın ardı bayır Neriman, Neriman. Yanıram cayır cayır Neriman, Neriman. Yanıram cayır cayır Neriman, Neriman. Oy Neriman, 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 kız Neriman, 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 ne dil koydun ne iman, Neriman.
Evet kıymetli dostlar, değerli Aşkale'nin takipçileri, e, Ramazan'ın ikinci gününde canlı yayınımızla sizlerle birlikte olduk. E, umarım memnun kalmışsınızdır, umarım beğenmişsinizdir yayınımızı. Hava yağmurlu ve soğuk olduğundan dolayı e, hemşerilerimizle röportaj yapamadık. Hakikaten hava soğuk. E, bir de üstüne yağmur da yağınca e, bugünkü yayınımızı bu şekilde yapmak zorunda kaldık. Efendim herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Erzurum'un Aşkale ilçesinden, Erzurum'un batıya açılan penceresi Aşkale'den herkese selamlar, saygılar gönderiyoruz. E, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Yayınımızı takip ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bunun yanı sıra YouTube kanalımız var. Ee, YouTube kanalımıza da abone olmanızı sizlerden istirham ediyorum. Efendim lütfen YouTube kanalımıza abone olunuz. YouTube'a giriyorsunuz. Celal Dilsiz yazdığınız zaman zaten e, hemen çıkıyor sayfamız. Kanalımıza oradan abone olup bizleri oradan da takip edebilirsiniz. Hepinize Aşkale'den selamlar, saygılar gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Efendim hoşça kalın. Hayırlı iftarlar şimdiden herkese.
Erzurum'dan Erzincan'a yol gider, Erzurum'dan Erzincan'a yol gider. Anlara isterse gül gider, anlara isterse gül gider. Yer yeri haydaram sen yeri, bekletme.